Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kısa sürede ve çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve çok beğeneceğinizden emin olduğum inanılmaz lezzetli ıspanaklı tava böreği yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle ıspanaklarımızı hazırlayarak başlayalım. Tarifimiz için 150 gram ıspanağa ihtiyacımız var. Ispanakları yıkadıktan sonra bir tahta üzerinde mümkün olduğu kadar ince bir şekilde doğruyorum. Daha sonra uygun bir karıştırma kabına alıyorum ve üzerine yarım çay kaşığı tuz ilave ederek ıspanaklar yumuşayana kadar elimle ovuyorum. Ispanaklar ovarken sulandı gördüğünüz gibi. Şimdi fazla sularını elimle güzelce sıktıktan sonra bir kaseye alıyorum ve ıspanaklarımız hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi genişçe bir karıştırma kabına 2 tane yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağ alarak bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Yumurta ve yağ güzelce karıştıktan sonra klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 su bardağı un ve yarım çay bardağı mısır unu ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozu ekledikten sonra malzemeleri çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum ve içerisine hazırlamış olduğum ıspanakları ve rendelenmiş bir kase kaşar peyniri ilave ediyorum. Ve malzemeleri bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra bir kenara alıyorum ve şimdi tavaya yaklaşık 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum ve fırça ile her yerine sürüyorum. Hazırlamış olduğum harcı içine boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum.
Daha sonra üzerine bir kapak kapatarak tavayı ocağımın orta gözünde kısık ateşe alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, böreği arada sırada kontrol ederek yaklaşık 15 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi üzeri kurumuş, altını da kontrol ettim ve çok güzel bir şekilde kızarmış. Böreğiniz tavadan kolaylıkla ayrılıyorsa alt tarafı pişmiş demektir. Şimdi ters çevirirken tabağa yapışmaması için çevirecek olduğum tabağı sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve daha sonra üzerine kapatarak ters çeviriyorum. Ve çok güzel bir şekilde kızarmış gördüğünüz gibi. Şimdi böreği tekrar tavaya almadan önce tavayı aynı şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve böreği tavaya alıyorum. Daha sonra kapağını kapatarak yine aynı şekilde ocağımın orta gözünde kısık ateşte diğer tarafını da pişiriyorum. Ve kontrol ettim. Yaklaşık 10 dakika sonra diğer tarafı da pişti ve diğer tarafını da sizlere göstermek istiyorum. Evet, böreğimiz hazır. Şimdi dilimlemeden önce yaklaşık 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet, böreği dilimlemeden önce yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirdim ve şimdi dilimleyerek servise hazırlıyorum. Daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şu an harika kokuyor inanın ve gördüğünüz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi gerçekten. Yapar yapmaz 10 dakika içerisinde bitti. Yiyen herkes çok beğendi. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.